Şimdi yine geçen pazartesi konuşmuştuk. Şeyi unuttuk. Yani biraz büyü falan konuşmuştuk malum. Büyü meselesini.
Evet.
Orada bayağı önemli şeyler söyledi ama nazar nedir? Yani nazar büyü gibi bir şey midir? Mesela kurşun dökme diye bir şey var mıdır?
Yani yapıyorlar.
Yapıyorlar.
Kurşun dökme Anadolu'da var, şurada var, burada var.
Yapıyorlar ama doğru mu?
Şimdi o kurşunun sana bir şey yaratacağı veyahut da senden bir belayı kaldıracağı falan gibi itikatlar tabii İslam'a muhaliftir. Ama onun bir etkileşmesi var. Yani o madenin, kurşun madeninin üzerine döküldüğünde bir etkileşmesi var. Mesela taşlar da aynı şey. Şu anda mesela diyorlar ki şu taş guatıra yarar, şu taş bilmem ne yarar.
Ha evet.
Şimdi bunu kıyas ettiğin zaman kurşun tabii bileklik takıyor, bilmem ne takıyor.
Evet. Yüzük ve bileklik olarak satılıyor hocam.
Şimdi bunları hemen haramdır, günahtır, şirktir kafası Vehhabi kafasıdır. Biz Vehhabi değiliz. Dolayısıyla Osmanlı'da da yapılmıştır. O kadar ulema meşayihin de bulunduğu yani toplumlarda buna haram bir fetvası verilmemiştir. Ama burada mesele şudur. Bu taş bana kendiliğinden fayda veriyor. Bu kurşun bana fayda veriyor. Bunda yaratma etkisi var. Bir şey yaratıyor bana. Bir iyilik ve güzellik yaratıyor bana. Bu her zaman için Allah'tan gayrında yaratma şeyi girerse Allah'ın şeyi olmadan, yaratması olmadan, müdahalesi olmadan bu kendi kendine bana fayda veriyor dediğin her şey haramdır. Ve bu itikat şirke giden bir itikattır.
Peki nazar,
Ama şimdi kurşun, demin dediğin gibi bir insan şu taş bana fayda ediyor, yüzüğüm şu taş olsun. Şu anda bu piyasada çok. Bütün sosyetesinden tut, Müslümanlarında da var. Efendim şu taş mesela nedir? Kehribar. Kehribar hakikaten elektrik çeker. Kağıtı mağatı, hakiki eğer kağıtı mağatı çeker götürür. Kehribar'da senin bir elektrik, şu anda da bütün bilgisayarlar şunlar bunlar bu ortamdan dolayı aşırı elektrik yüklenmesi oluyor. Topraklama da yapamıyoruz. Ayağımız toprağa değmiyor vesaire. Bu stresi artırıyor, kaşınmayı artırıyor vesaire vesaire. Şimdi kehribar takarsın bilmem ne. Ne yapar kehribar? Kehribar bir şey yaratmaz. Ama Allah sebepler yaratmıştır. Hassalar yaratmıştır. Yani her şeyin bir hassası vardır. Şu o zaman zehir kendiliğinden öldürmüyor. Allah öldürüyor ama zehir de yersen ölüyorsun yani. Dolayısıyla fayda ve zararı yaratan Allah'tır. Buna inandıktan sonra bu gibi şeylerden istifade edersin. Bunda bir dinen haramlık, mahsurluk yok.
sana hiç hayatın boyunca sana
Tesbih çok makbul hocam.
Kehribarı.
nazar değmiş diyen oldu mu?
Kehribar.
Oldu çok.
Sana oldu mu?
Ne?
Melik evladım sana nazar değmiş diyen bir...
O çok.
Oo.
Ben nazar boncuğuyla liseye kadar yaşadım.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani benim rahmetli annem, Allah mekanı cennet etsin, yani herkesin
Nazar, amin.
Geçen programda da muskayla yaşadım diyordun.
annesi ama muska, nazar boncuğu kurşun
Sen muska, nazar boncuğu.
Ama yani Türkiye'de anormal yaygın şeyler Hakan, biliyorsun.
döktürdü. Söyleyeyim, kurşun döktürdü. Bizim o bölgedeki bütün ziyaretlere gitti. Dualar yani hep böyle bari motive ettiğini, beladan koruduğunu düşünerek. Hatta ben uzun bir süre okula giderken ya da başka bir yere giderken arkamdan su dökerdi falan. Yani çok inançlıydı ben.
Sen bir evin bir oğlu muydun?
Bir oğluydum, evet.
Ha, kıymetli bu.
Evet, erkek çocuk olarak öyle.
Ha.
Bir de şeyde annem çok inançlıydı. Dolayısıyla bu nazar ben hep bildim bileli vardı benim.
Nazar ne demek? İslam'da var mı?
Nazar bakmak demek, Arapçası mastarı. Nazar, Arapçası ayn'dır. Nazar diye Arapçada geçmez. Yani Arapça kitaplarda, bizim kitaplarımızda en nazaru men nazaru bir şey desen bir şey çıkaramazsın. İnnel ayne, ayn kelimesi göz demektir. İnnel ayne hakkun, göz nazar, Türkçe'de tabii, Türkçe'de göz de kullanılıyor. Göz nazar hak, göz değil.
Göz değdi.
Göz nazar haktır.
Ha, gözdeydi, evet.
Haktır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Haktır.
Hatta o tesiri Allah yaratıyor tesiri.
Vardır.
Ama onun devamında şunu buyuruyor. Ve innel ayne le yudhilul cemelel kıdra ve raculel kabra. Bu bayağı bir şey yöntem şey var. Bir de kurtulma yöntemlerinde beyan etmiş. Nazar göz, deveyi kazana, insanı mezara. Bu koca karı lafı değildir. Bu hadis-i şeriftir. Tabi bazı laflar neneler yaşlardan beri çok kullanıldığı için koca karı lafına dönmüşler ama kaynağı hadis-i şeriftir. Aynı tabir budur. Aynı deveyi kazana, adamı mezara diyor, kabre diyor yani. Sokar. Bu, yaratan Allah'tır, öldüren Allah'tır. Ve lakin etkileme meselesine Allah sebepler yaratmış. Bu sır şu. Ben bunu çok şey yaptım. Önüme de çok geldi. Duaları da yazdım ama daha da çok topladıklarım var, yazamadım özel. Bunun sırrı şudur. Bir insan bir insanı beğendiği zaman beğeniyle bakması mühim. Nazarda beğeni. Onun için annenin nazarı değer mi? Değer. Babanın nazarı değer mi? Değer. İlla düşmanın nazarı diye bir mefhum yoktur. En çok da sevenlerin, beğenenlerin nazarı değer.
Peki her beğenenin nazarı değer mi?
Değmez. Bazı insanda o özellik vardır.
A,
Bazı insan sırf nazarcıdır.
hocam ve
Getirirler de develerine bak. Adamı istemediğin şunun devesine bak yani. Beğenerek bakıyor deve.
Peki o zaman ben nereden bileceğim nazarı değecek olan kişiye beni beğenme kardeşim diyeceğim.
Ama diyemezsin işte. Onun için ağzına maşallah, la kuvvete illa billah siperiye girmen lazım. Yani korunman lazım. Allah'ın zikrine sığınman lazım. O da zarar vermek istemiyorsa oğluna, kızına, beğendiğine, sevdiğine devamlı ağzı maşallah, onu da diyorum bak bana maşallah falan diyorsunuz ama bunlar bozuyorsunuz. Maşallahla o nazar gitmez.
Bir de var lafınızı doğru.
Ne diyeceğiz peki?
Maşallah.
Maşallah.
Maşa, şahı biraz çekeceksin. Maşallah falan yok böyle bir şey. <laughs> Maşallah.
Ama biz hep öyle diyoruz değil mi?
Peşine bir de la kuvvete illa billah.
Maşallah.
Peşine bir de la kuvvete. Bu Kur'an'dadır.
Kuvvete ile. Peki tükürmek?
İlla billah aleyhilazim bitmiyor mu öyle?
Ali Azim o şekliyle Kur'an'da yok.
O tüf nazar değmez.
Hadiste çok.
Evet.
Peki böyle
Ama la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim desen çok daha iyi. Ama en azı budur. Ben en hızlı torunlarım, morunlarım şimdi beğeniyorum, şey diyorum hemen. Ya bizim eve torunlar geldiği zaman ben belki 100 kere yani normal zikirden fazla maşallah la kuvvete illa billah çekiyorum. Çünkü çocuğu beğeniyorum, bir şey olmasın yavrumuz hadi.
Ben size nazarla ilgili bir şey söyleyeyim hocam. İnanamayacaksınız. Ama siz de inanamayacaksınız. Bak vallahi inanmayacaksınız. Türkiye'nin %91,5'u nazara inanıyor.
Tabii sen istatikçisin.
Evet, hayır, anketle sabit bir şey.
Tabii haktır.
91,5 nazara inanıyor.
ben inanırım buna.
Bunun en az 4-5 puanı, hayır, şimdi söyleyeceğime inanamayacak.
Nazara inanırım demiyor ha. Senin ankete inanırım diyor.
Tamam, eyvallah.
Sen yanlış anlama ha.
<laughs> Çok iyi
Tamam.
91,5 nazara inanıyor.
hocam.
Tamam.
Ama deist ve ateistlerin toplamı 12,5'u buldu. Yani 87,5, evet.
Allah Allah.
İşte ben dedim mi topa tutuyorlar.
Tahminen 87,5'da nazar 91,5.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi?
Yani seküleri de, deisti de, ateisti de hepsi.
Ne olur. <laughs>
Ya
Aynen.
Ha.
bizimkilerin deisti de hakiki deist değil, ateisti de hakiki ateist. Hepsi dönecek inşallah. Onlara ben çok ümitliyim. Ya bir şey gençlik aşaması, bir tepki, annesine, babasına, hükümete, devlet bir şey oluyor gençlikte. O sonra dönüyor ya.
Selamun aleyküm diyen ateist mi olur abi? Bizde ateistler selamun aleyküm diyorlar.
Ya ben öyle ateistler biliyorum devam.
Ya Allah diye bağırıyor zora
Tabii diyor, diyen var, doğru.
Ya bizim en gavurumuz devamlı inşallah diyorlar ya.
girince. Hocam
Yani bir de deist çoğaldı.
İnşallah ne demek? Allah dilerse Allah yok diyorsun ya.
Hakan, deist çoğaldı bir de son dönem.
Hocam bizdeki ateiste zora girince Allah diye bağırıyor ya.
Ya o doğal, fıtri.
Hocam bizim Hürriyet'in bir muhabiri var, Musa Kesler.
Fıtratı İslam üzere
Enteresan bir çocuktur. Diyor ki modern terminolojideki negatif enerji kavramının karşılığı olabilir mi bu nazar diyor.
karşılığı. Olmaz çünkü negatif olumsuz demektir. Bu olumlu ve müsbet beğeniyle bakanda.
Doğru, doğru.
Şimdi mesela
Duydun mu Musa?
ayet-i kerimede diyor ki Estağfirullah ve yekâdüllezîne keferu, bir Kureyş o zaman Arap kabilelerinde nazarı çok diyen bir adam. Öyle şey ki bakıyor, yani bütün kitaplar bunu yazıyor. Bakıyor, orman yanıyor peşine.
Bakma kardeşim. <laughs>
Bakıyor, <laughs> develeri meveleri getiriyorlar böyle. Bakıyor, deve küt iniyor. Bunu bildikleri için, bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e baktırmak için getirdiler. Esas mesele ayet buradan çıkıyor. Nun suresinin sonu olacak.
Ha, kötülük yapsın diye mi?
Tabii. Yani onu artık beğeniyle veya neyle nazar etmek için bakacak. Ne biçim adam ya, işte devrim yaptı, ayetler okudu, bütün milleti kendine döndürdü. O da onu beğenerek bakıyor. Buyuruyor ki Estağfirullah ve yekâdüllezîne keferu, çok yaklaştı kafirler. Leyuzlikûneke, seni de ayağını kaydırıp devirip düşürecekler. Bi ebsârihim, gözleriyle.
İşte oradan çıkıyor ayetten. Gözleriyle senin ayağını kaydırıp küt düşüyor. Lemma semi'u zikra, senin Kur'an okumana şimdi hayranlık var ya, edebiyat çökmüş, muallakatı seba çökmüş.
Peki başardı, ne yaptı adam, onu yapmaya çalıştı?
Yaptı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın korumasıyla muhafaza oldu, kurtuldu.
Bir de mealini söyler misin?
Peki şu muhafaza eder mi?
Ayetin mealini.
Neyin?
Ya ne güzel.
Nur suresi son.
<laughs> Ya bir dakika bak, şu
Tamam peki.
Ayete mana verdim zaten.
muhafaza eder mi?
Seni gözleriyle diyor, az daha aynı kalacaklar diyor.
Heh. Tamam. Pardon.
Güzel soru değil mi abi?
Evet.
Şu muhafaza eder mi diyorum Cübbeli Hoca'ya.
Vallahi hocam şöyle kapıya asıyorlar.
Bir soruyoruz.
Arabaya asıyorlar.
Osmanlı'da da var, her yerde var.
Şuraya asıyorlar. Değil mi?
Ya şimdi Vehhabilere göre bu şirk.
Boyunda var.
Şirk.
Kapıyı astın, üstünü astın, gavur oldun. Biz böyle demiyoruz.
Melik.
Hocam buraya bir yer tekrarla.
Abi biz Vehhabi değiliz, merak etme sen. Sakin ol. Sen halis muhlis Müslümansın. Şimdi Vehhabiler bu işe çok takık.
Evet.
Mesela kolunda şeyin de böyle ip mip de bağlarlar eskiden. Ağrıya, sancıya, eski koca karıların şey, üsluplarında, usulleri de doğruydu, fayda da eder.
Onlar muskaya falan da takık benim bildiğim.
Allah yarattı. Nuskada şirk.
Tabii.
Ayaklarında bağ, ma, ip, mip buldukları zaman hemen daha şeyden alırlar. İhramlıyken havaalanında. Şimdi biraz güçleri zayıfladı. Suud'da da artık eski güçleri yok. Ama o eskiden biz gittiğimizde falan birinde ip bulup tak onun ipini koparır, onun sapını koparır.
Peki Vahabi'de tamam da bizde bu hak mıdır yani?
Ya kardeşim. Şimdi ben size kaide-i külliye söyledim. Bir şeyin kendiliğinden etki edeceğine Allahsız, Allah devreye girmeden, Allah yaratmadan, sen diyorsun Allah yaratmasa bu su da beni yaşatır, yine kafir olursun yani. Allah yaratır senin yaşamanı ama onu sebep eder. Sebeple müsebbip ilişkisini yaratanla ama etkileşme.
Tamam,
Şimdi bunun
ben bunu sebep olarak görürsem
sebep olarak görürse ben bir adama kafir demem. Ama şimdi biz bunu meşru bir şey değil. Ayetel Kürsi oku, üç İhlas oku, Felak Nas oku. Maşallah la kuvvete illa billah. Allahümme barik fi, Allahümme barik aleyh.
ama buna da karşı çok şiddetle karşı çıkmıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ya şimdi şöyle, ben Vehhabi kafasını bildiğim için ben bunu takana herkese gavur mu diyeceğim şimdi? Adam orada onu takan da, türbeye giden de yani. Şimdi diyor ki işte benim çocuğum olmuyor, gitmiş türbeye çocuğum imtihanı kazansın bilmem ne. Ne yani şimdi? O giden herkes Müslüman ya. Bu millete sen gavur muamelesi yapamazsın. Türbeye gitti ne diyecek? Ey Eyüp Sultan, yaratan sensin, benim Allah'ım sensin diyen bir Türk Müslüman, Kürt yok.
Yok.
Ya Rabbi diyor, bu senin diyor mübarek kulun diyor. Bunun yüzü suyu hürmetine diyor.
Vallahi hocam
Yani bunu milleti kafir saydılar yani.
hocam Veysel Karani ve Eyüp Sultan'a böyle mesela bizim orada Veysel Karani var. Türbe.
Gittim ben.
Akın akın. Yani çocukluğumda ben herhalde bir 20 kere gitmişimdir.
E tabi. Ya tabi de ne var bunda ya?
Yani ve
Bak
Allah'ın dostu.
dua ediliyor hani
bir
Gel.
çok iyi niyetle.
Ermeni arkadaşımız var. Çok da severim ben kendisini. Nurhan Çetinkaya.
Şeydir yani, köklü İstanbul şeyindendir, Ermenilerindendir. Diyor ki benim yayam ocaktı, kurşun dökerdi. Biz Ermeni Hristiyanız diyor. Onlarda da varmış kurşun.
Aa öyle mi?
Ya o başka, o taşların şeyi gibi. Sen şimdi kehribarın etkisinin Ermenisi Müslümanı olur mu? Taşın etkisi, bilmem kurşunun etkisi, demirin etkisi. Onun dini bir şeysi yok.
Ha.
Ama
Onlar zaten çok eski başka geleneklerden geliyor. Dini geleneklerden gelmiyor.
ya onların hepsini diniye vurama.
Ahmet Bey, onun siz şeyi biliyor musunuz?
Diniye vurursan şudur. Şirk içerikli lafız olursa
Onun töreni yani şeklini biliyor musunuz nasıl döküldüğünü?
Neyin?
Kurşunu.
Bilmiyorum.
Şimdi yere çöküyorsunuz. Şöyle bir şeyle sizin üstünüzü kapatıyorlar. Sonra o kurşuna
Yunus, o şeyde
Cos eder.
bu cos diye bir ses duyarsınız.
benim kitabım.
Biraz beklersiniz. Dua okunur. Sonra şekline bakılır falan. Ondan sonra der ki sendeki kötülükleri aldım. Bu.
Bu arada kurşun dökme oranı da 92 Türkiye'de.
Ve bu çok yaygındır.
%92.
Evet.
Ve
Ne diyorsun ya?
Ya evet ya.
bu çok yaygın.
Peki bu bir uzmanlık gerektirmiyor mu? Kurşun dökme konusunu bilmesi gerek.
Aa, din bir zaten dini bilgisi olan biri yapıyor onu. Herhangi biri yapamaz. Dua okuyarak yapıyor çünkü.
Ya dua okuyarak ama o kurşunu dökme biçimi de bir uzmanlık gerektiriyor.
Tabii tabii tabii.
Tabii canım.
Tabii tabii o.
Namaz kılınmayan evde kurşun döküldüğünü görürsün. Böyle enteresan.
Şimdi mesela şeyde bizim için esas duadır.
Enteresan.
Ve lakin mesela atlara diyor hadis-i şeriflerde veyahut Hazreti Osman Efendimiz'de sahaben tatbikatı kaynaklarını ben yazdım kitaplarımda da kitaplarım artık çok çoğaldığı için bulacağım, kaynağını da gösterebilirim isteyene. Bir çocuklar vardı, çok güzel çocuklar. Hazreti Osman Efendimiz biraz çenesinin altına kara sürün. Yani beğenilme halini, gösteriş halini, nazara maruz kalacağı umulan kalabalık meclisler şurada burada ne yapın? Göz ardı etmek için kendinizi, yani oraya bakarken güzelliğine kaptırana kadar ah şurasında da siyah varmış, gider orayı görsün. Ya bunun manası o.
Tamam.
Hatta hayvanlarda da
Bu şey mesela bir
bunun manası budur. Yani orada nazarı yani azaltmak, şöyle bir yere yönlendirmek.
Bahçeşehir Üniversitesi'nden bir sanat tarihi hocası Neşe Yıldıran Hoca şöyle bir bilgi veriyor. İlk nazar boncuğu milattan önce 3300'lü yıllara dayanıyormuş. Mezopotamya'nın en eski şehirlerinden biri olan ve bugünkü Suriye sınırları içinde olan Tel Bırak'taki kazılarda nazar boncuğu bulunmuş.
Mesele Adem Aleyhisselam'la başlar. İlk insan Adem Aleyhisselam'la başlar. Nazar, insan varsa Nazar vardır, göz vardır, bakış vardır.
Yok şeyi diyor, bulunanı diyor, bulunanı.
O ne bulunan o da önemli. Ve lakin buradaki mesele nedir? Esas sırrını anlatamadım. Mevla Teala her şeyi yaratmış, güzellikleri de, güzelleri de o yaratmış. Bir insan, oğlu olsun, kızı olsun, en sevdiği şey, bir şeye baktığı zaman, onu beğendiği zaman onun gözünden bir şey çıkıyor.
Onur. Onur, bir kurşun dökme fotoğrafı bulabilir misin diye anlattı ama gözümün önüne gelmiyor.
O etki çıkıyor. O orada Mevla Teala ne buyuruyor?
Melik anlattı da.
Sen onu kendinden güzel oldu gibi, bu ne güzel şeymiş gibi beni hesaba katmazsan, benim yarattığım, Allah'ın dilediği güzellik bu diye.
Bir bulsana ya.
La kuvvete bak, maşallah ne demek? Onun hazası mahsuftur. O maşallah mahsuf müptedanın haberi bizim Arapçada. Gördüm bir şeyi, maşallah ne demek şimdi? Mesela bunları anlatalım Müslümanlar bunu.
Ne demek maşallah?
Ne demek? Orada hazası gizli. Ona kolay kolay her hoca da mana veremez. Yani önüne geleni sorsaydınız keşke şimdi, iyi olurdu. Ma o şeydir ki diyorsun. Bak, o dir haber edadır. Müptedası nerede? Ne neydir yani? İşte o haza. Baktığın şey neyse. Diyorsun ki ben size bakıyorum şimdi. Maşallah yani haza gizli o. İşte bu gördüğüm ve beğendiğim şey. Ma o şeydir ki şa'e bunun böyle olmasını diledi. Kim? Allahu Allah diledi bu güzelliği. Peşine la kuvveteyi mutlaka koysunlar. La kuvvete hiçbir güç kuvvet yok. Kimse bir şey yapamaz. İlla billah. Ancak Allah'ın yardımıyla olur. Onun için burada da ne anası ne babası ne danası.
Ha, tamam.
Kimse burayı, bu güzelliği yarat. Allah'ın kuvvetiyle oldu bu iş.
Ha.
Orayı Allah'a verdim mi Allah da koruyor. Bir zarar gelmiyor. Adam isterse deveyi devirsin. Ama o zikir olmayınca Allah Teala da siz mi birbirinizi beğeniyorsunuz da benim zikrimi, şükrümü unutuyorsunuz diye dilediklerine bazen zarar verir. Her zaman zarar. Allah yaratırsa zarar gelir. Yaratmazsa zarar gelmez. Ama ne buyuruyor? Mezarlıkta yatanların, yine bu hadis-i şerif sallallahu aleyhi ve sellem mezarlıktan geçiyordu. Ekserisi nazardan ölmüştür. Onun için benim buna bir çözümüm de şudur. Nimetlerinizi gizleyin. Hemen bir saat aldın. Neyse 2 milyonluk alacak halimiz yok ama bir şey aldın. <laughs> Tak Instagram'a. Yahu Instagram'a bu saati koyarsan görümcen huzursuzlaşır. Eltin huzursuzlaşır. <laughs> Onun o kocasına dalar, bu karısına dalar, yuvalar yıkılır.
Kayınvalide nereden buldu bu der.
Ya hemen Instagram'a kolunu böyle gösterme kardeşim.
Bu ne ya? Ha.
Ondan sonra senin
Bu böyle mi? Bak kurşun dökme bu
Aynen
Tabii tabii tabii.
mu?
kurşun öyle diyor.
Aynen böyle.
Öyle diyor.
Allah Allah.
Evet. Dedim ya abi.
Yemek yapar gibi abi.
Ya sen bir dene Ahmet Efendi, belki bir enerjin rahatlarsın belki.
Abi yere çöküyorsun. Çarşafla kapatıyor üstünü. Abi birebir bu.
Az önce anlattığım bu işte.
Ne dedin Onur?
Sen bir de suya düştükten sonra kurşunun görüntüsünü gör.
Burada bir şahıs var değil mi? Yani
Tabii.
Tabii tabii orada biri var yani.
Bir de oradan mana da çıkarıyorlar. Şimdi orada şekiller çıkıyor.
Şey üstüne
O pat patlıyor.
Ha onu dedim işte.
Öyle bir patlar ki ama şimdi kiminde az patlar sönük, çok bir mevzu yok.
Bak. Kimse pat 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 böyle cız.
Evham. Ama o patlamaların sesine göre, bir de ondan sonra görüntüye göre, o gözler, o bilmem neler, oho sen onun
o
Aynen öyle.
hakkında ilim ihtisas var.
Tülbentle kapatıyor, onu kurşun döküyor.
Ama şeye dikkat edelim. Bu işlemler, bunlar dini bir şeyleri yoktur. Bunlarda sen Allah'tan başkası bir şey yaratır inanırsan her şey tehlikelidir. Suyu bile içersen ki bu suya çatıyor beni Allah'tan başka dersen o da bile kafir olursun. Ama bunlar demin dediğin gibi taşlardaki, yani bugün taşlardaki havası inkar edene affedersin dünyada akıllı demezler yani. Arapçada da dünyada bende kitap var. Yani zümrütün çekim alanı bilmem neyin.
doğru doğru o var. O.
Yani ama işte bu kurşun da o gibi bir şeydir.
Abi.
O gibi bir şeydir. Bunu dini bir şeye sokmayalım.
Bunun psikolojik etkileri var.
Evet, o da var.
Psikolojik etki, evet.
Peki.
Bir de orada yorum yapan yaşlılarsa, işin ehliyse o da şimdi herkese yaptırırsan aynı şey olmaz. Onu bir de yorum yapanını bulacaksın falan.